Evet arkadaşlar, herkese selamlar, saygılar. Yine başkent Kiev'de güzel bir günde sizlere bilgilendirici videolar çekmeye devam ediyorum elimden geldiğince. Şimdi e, sizlere buraya geldiğiniz zaman tatile özellikle e, güzel tarihi noktaları gezdiğiniz e, vakitler tabii ki burada e, sizin ilginizi çekebileceği e, önemli müzeleri e, kendi bilgim doğrultusunda sizlere bir top on listesi hazırlayarak e, biraz olsun bilgilendirmeye, kısa bilgilerle sizleri yönlendirmeye çalışacağım. Buraya geldiğiniz zaman mutlaka bu müzelere eğer gitmek isterseniz size vermiş olduğum bilgiler doğrultusunda gidip görebilirsiniz. Gerçekten ilginizi çekebilecek çok da fazla burada müzeler bulunmakta. Bu anlamda burada tatilinizi geçirirken burada müzelere de gelip görmeyi mutlaka sizlere öneriyorum.
Evet arkadaşlar, e, bu listemize başlarken sizlere de e, başta da söylemiş olduğum üzere e, başkent Kiev'de çok fazla müze bulunmakta. Ama ben kendi e, listemi hazırladım. E, sizlere önerebileceğim e, tabii ki e, müzeler de var çok fazla. E, bunun dışındaki müzeleri de artık siz e, internetten araştırma yaparak kendiniz daha çok fazla yer gezmek adına e, yapabilirsiniz, gelip gezebilirsiniz. Ben sizlere öncelikle yapmış olduğum listenin başındaki müzelerle ilgili kısa bilgiler vermek istiyorum. Bunların başında ilk olarak İkinci Dünya Savaşı Müzesi yer almakta. İkinci Dünya Savaşı Müzesi, özellikle İkinci Dünya Savaşı biliyorsunuz Türkiye'nin katılmadığı ama genel anlamda dünyanın katıldığı bir savaş ve elli milyondan fazla insanın e, ölümüne sebep olan çok büyük bir e, savaş e, olmuştu. Ve bu savaştan sonra oluşan materyaller, e, oluşan hatıralar, e, oluşan bütün bu önemli şeylerin toplandığı bir müze burası, İkinci Dünya Savaşı Müzesi. bin dokuz yüz ellili yıllarda açılışı yapılıp günümüze kadar devam eden <clears throat> ve halen birçok turistin geldiği zaman gezdiği önemli noktalardan bir tanesi. Geldiğiniz zaman burayı gezmenizi size öneririm. İkinci Dünya Savaşı Müzesi başkent Kiev'de, Peçerska'da, Anavatan heykelinin hemen altında yer almakta arkadaşlar. Evet arkadaşlar, başkent Kiev'de yine sizin gelip e, görmenizi tavsiye ettiğim e, müzelerden bir tanesi de Kiev Minyatür Müzesi. E, yine e, burada e, başkent Kiev ile alakalı ve Ukrayna'nın diğer e, sembol e, tarihi yerlerinin e, mikro minyatür şeklinde e, eserleri bulunmakta. Gezip burayı da mutlaka görmenizi tavsiye ederim. Şehir merkezinde e, metro Hidropark'a gittiğiniz vakit e, yaklaşık e, Bir beş yüz metre uzaklıkta metro istasyonuna, Hidropark metro istasyonuna buraya da gelip rahatlıkla gezebilirsiniz. E, ulaşımı çok kolay bir noktada bulunmakta arkadaşlar. E, Kiev Minyatür Müzesi. Evet, e, diğer bir başka müzeden sizlere bahsetmek istiyorum. E, Nikolay Siatristi Mikro Müzesi e, gerçekten çok önemli bir müze. Özellikle bunu bunları yapan, bu koleksiyonu hazırlayan ve yapan e, sanatçının e, şu anda hayatta olması ve çok defa buraya tatile gelen misafirlerimin e, onun da burada olduğu zamanlarda ben kendi, kendilerini bu ünlü, çok büyük değerli sanatçıyla tanıştırma imkanı da bulabiliyorum. E, elimden geldiğince. Arkadaşlar, e, Nikola Siatristi'nin e, açmış olduğu e, ünlü mikro müze, sanatçının ancak gözle, mikroskopla bakıldığı zaman ancak mikroskopla görülebilen çok e, küçük, e, minicik eserlerinden oluşan e, bir müze. Dünyanın çeşitli yerlerinde çeşitli müzeler açmış olan bu sanatçının e, başkent Kiev'de e, Mağaralar Manastırı'nın içerisinde yer alan e, ufak bir müzesi bulunmakta. Ama bu müzeyi mutlaka geldiğinizde gezmenizi sizlere öneririm. Ben gelen misafirlerime özellikle burayı tavsiye ediyorum ve kendim rehberliğini yaptığım zaman da o insanlara buraları mutlaka göstermeye çalışmaya çalışıyorum, gayret gösteriyorum. Siz de geldiğinizde bu e, dünyaca ünlü, hatta Guinness Rekorlar kitabına girmiş olan e, eserlerinden oluşan bu müzeyi gezip görmenizi tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, e, yine diğer bir başka müze olan e, Çernobil Müzesi'ni sizlere söylemek istiyorum. Çernobil Müzesi de yirmi altı Nisan bin dokuz yüz seksen altı tarihinde meydana gelen e, nükleer santralin, e, Çernobil nükleer santralinin patlamasından sonra e, biliyorsunuz çok büyük olaylar oldu. Halen günümüze kadar bu etkiler devam etmekte. E, burada da oluşan materyaller, bununla ilgili tüm bilgi ve dokümanlar, e, bununla ilgili videolar ve görüntülerin oluştuğu e, başkent Kiev'de yer alan e, Çernobil Müzesi'ne de mutlaka gidip görmenizi tavsiye ederim. E, bu müzede arkadaşlar e, şehir merkezinde Metro Kontraktova Ploshchad e, istasyonundan çıktıktan sonra yaklaşık üç dakika bir uzaklıkta e, ve buraya rahatlıkla gidip e, görebilirsiniz arkadaşlar. Önemli bir müze. Evet, e, başkent Kiev'de yer alan diğer bir müzede Tuvalet Müzesi. Çok önemli bir e, arkadaşlar müze. Burası da e, tabii ki ismi itibariyle çok fazla sizin kafanızda basit bir etki yaratmasın ama gittiğinizde gerçekten E, tuvaletin e, müzesiyle alakalı, ge- geçmişiyle alakalı, bulunuşuyla ilgili, günümüze kadar gel- gelişiyle alakalı ve gelişmiş materyallerin, gelişmiş aletlerin, edevatların e, günümüze kadar gelişi e, tarihi bir şekilde anlatılmakta. Sinevizyon gösterisi de burada yapılmakta. Mutlaka geldiğiniz zaman burayı görebilirsiniz. İlginç, enteresan bir nokta. E, bu müzede e, gelen misafirlerine e, haftanın hafta içi her gün e, açık e, misafir etmekte. Siz de geldiğinizde görebilirsiniz bu müzeyi. E, Kloska metrosuna yaklaşık e, dört dakika uzaklıkta. E, yine başkent Kiev'de yer alan e, Su Müzesi. Bu da ilginizi çekebilecek bir müze arkadaşlar. Özellikle e, buraya geldiğiniz zaman e, yürüyüş mesafesinde olan bir noktada, şehir merkezinde hemen e, Mariinski Parkı'nın içerisinde yer almakta bu müze. E, aynı şekilde diğer müzede e, anlattığım üzere Su Müzesi'nde de e, suyun günümüze kadar olan gelişimi, e, günümüzdeki e, yapılaşmaların da e, ilerlemesiyle e, suyun e, değişimi, gelişimi, tarihi e, sinevizyon gösterileriyle insanlara, gelen insanlara anlatılmakta. E, tabii ki burada eksi olan bir tarafı şu anda, şu anda söylemek istiyorum. İngilizce bilen e, bir rehber e, bulunmuyor. O, bu yüzden e, sizin İngilizce bilmeniz tabii ki çok önemli veya e, benim gibi bir rehberin olması yanınızda e, buradaki kişisel materyalleri ve e, tarihi bilgileri size anlatırken e, doğru, detaylı bir şekilde anlatması konusunda e, önemli bir nokta. E, bu yüzden geldiğinizde burada e, Su Müzesi'nde gezmenizi tavsiye ederim veya bir rehber eşliğinde e, mutlaka gelin görün arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, yine diğer bir nokta, bir müze olan Altın Kapı'da önemli bir e, nokta bu anlamda. E, buraya geldiğiniz zaman e, başkent Kiev'de yer alan bu Altın Kapı, Golden Gate, e, tarihi on birinci yüzyıla kadar dayanan e, çok eski bir yapı, günümüze kadar çeşitli tadilatlarla e, güncellenerek e, korunmuş. E, içerisindeki e, çeşitli e, belgeler, e, dokümanlar ve çeşitli materyalleri görmenize fayda var. Gerçekten önemli bir nokta. E, Altın Kapı, e, Kiev'in öne-, önemli sembollerinden bir tanesi aynı zamanda. E, başkent Kiev'de Khreshchatyk Caddesi'ne eğer e, yakın bir yerde yaşıyorsanız veya konaklamada, konaklama e, yapıyorsanız oraya on beş dakikalık bir yürüyüş mesafesinde, e, hele havada güzelse e, on beş dakika içerisinde ulaşabiliyorsunuz. Aynı şekilde metro ile de e, metro istasyonu olan e, Zolotyi Vorota metro istasyonundan çıktığınız zaman hemen karşınızda zaten bu e, devasa güzel yapıyı görme şansınız var. Geldiğiniz zaman mutlaka burayı görmenizi tavsiye ederim arkadaşlar.
Yine önemli bir nokta olan başkent Kiev'deki önemli tarihi müzelerden bir tanesi de Uluslararası Tarih Müzesi arkadaşlar. Burası da özellikle Orta Çağ tarihini çok seven misafirlerimiz için önemli bir yer olduğunu düşünüyorum. Buraya geldiğiniz zaman özellikle Orta Çağ'dan kalma eserlerin bulunduğu tarihi materyaller bulunmakta. Buraya geldiğiniz zaman mutlaka bu müzeyi gezmenizi tavsiye ediyorum. Uluslararası Tarih Müzesi. Başkent Kiev'de yine merkezi noktalarda bulunuyor arkadaş, arkadaşlar bu müze. Buraya yine özellikle metro, metro ile Zolotoy Varota metro istasyonundan çıktıktan sonra yaklaşık bir altı yüz yedi yüz metre yürüyüş mesafesinde arkadaşlar veya taksiyle çok kısa sürelerde de buraya varabiliyorsunuz veya yürüyüş yaparak da buraya bulunduğunuz yerden kısa zaman içerisinde merkezi noktada yaşıyorsanız ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Diğer önemli bir müze olan başkent Kiev'de yer alan Ukrayna Devlet Havacılık Müzesi, Oleg Antonov'un adını taşıyan bir müze bu arkadaşlar. Başkentte biliyorsunuz Kiev'de iki tane havalimanı var. Borispol Havalimanı ile Juliana Havalimanı. Bu Ukrayna Devlet Havacılık Müzesi Juliana Havalimanı'nın hemen yakınında bulunmakta. Buraya geldiğiniz zaman bu müzeyi de görmenizi tavsiye ederim. Özellikle E, kuruluşundan itibaren Sovyet e, Sosyalist Cumhuriyetler Birliği e, zamanından günümüze kadar gelişimi, e, değişkenlikler gösteren e, uçak, e, helikopter ve e, diğer büyük Boeing uçaklarının gelişimiyle alakalı çeşitli uçakların yer aldığı, birebir orijinallerinin bulunduğu, eski ve günümüzde ait yeni e, uçakların e, bulunduğu bir e, büyük bir müze arkadaşlar. Gelince burayı mutlaka görmenizi tavsiye ederim sizlere. Evet arkadaşlar, e, yine başkent Kiev'de yer alan e, müzelerin arasında sizlere önerebileceğim e, yakın bir zamanda açılan e, Klitschko kardeşlerin e, oluşturmuş olduğu müze var. E, yaşayan efsaneler bunlar. Tabii ki dünya eski ağır siklet boks şampiyonları e, Vitali Klitschko ve Vladimir Klitschko'nun e, kendilerine ait e, maçlarda, karşılaşmalarda giydiği elbiselerinden e, belgelerine e, ve kem- altın kemerlerine kadar birçok eserinin e, kendilerine ait olan birçok eşyanın bulunduğu e, Klitschko kardeşlerin müzesi bulunmakta. Başkent Kiev'de e, merkezi noktada, özellikle Olimpiyat Stadı'nın hemen içerisinde yer alan bu müzede hafta içi her gün açık, e, misafirlerine ücretsiz olarak kapılarını açmakta. Buraya geldiğiniz zaman eğer e, bir spor sever, bir özellikle e, boks sever bir insansanız e, mutlaka buraya gelip görmenizi tavsiye ederim. Bu yaşayan efsanelerin e, kendilerine ait eserlerini, özellikle altın kemerler arkadaşlar. E, biliyorsunuz e, şu anda iki bin yirmi bir yılı itibariyle e, Vitali Klitschko, e, Kiev Büyükşehir Belediye Başkanı, aynı zamanda e, kardeşi de aktif e, boks yaşamını şu anda tabii ki noktalamış durumda. Ama bu iki insan da yaşayan efsane olarak e, tarihe geçmiş insan. Evet, başkent Kiev'de elimden geldiğince sizlere e, kısa bilgilerle sizleri yönlendirmeye devam ediyorum. E, bugünkü videomuzda tabii ki sizlere bazı müzelerle alakalı kısa bilgiler vermeye çalıştım. E, arkadaşlar çok fazla müze bulunmakta başkent Kiev'de. Yani size vermiş olduğum e, bilgilerin dışarısı, dışında çok daha fazla müzeler bulunmakta, irili ufaklı. Tabii ki önemli müzelerden sizlere bahsetmeye çalıştım elimden geldiğince. Bunların yanında e, Meduza Müzesi, e, Kiev Sokak Müzesi, Ulusal Doğa Tarihi Müzesi, Ulusal Sanat Tarihi Müzesi, Kiev Tarihi Müzesi, e, Oyuncak Müzesi, Çikolata Müzesi, inanın bunun gibi daha birçok müzeler bulunmakta. E, sizler buraya geldiğiniz zaman, özellikle ben sizlerin şehir rehberliğinizi yaptığım zamanlar, e, elimden geldiğince hem gündüz e, saatlerinde özellikle bu müzelerle alakalı sizlere elimden gelen e, tüm bilgiler, bilgileri doğru bilgilerle e, sizlere e, anlatmaya, e, gelen misafirlerime göstererekten de e, burada e, bu müzeleri tanıtmaya gayret gösteriyorum. E, sizler geldiğiniz zaman mutlaka bu önemli noktaları e, gezmeye gayret gösterin. Gerçekten başkent Kiev özellikle e, bu tarihi noktalar açısından çok e, zengin bir şehir. E, Ukrayna'da en zengin e, şehirlerden bir tanesi diyebilirim. Bu tarihi noktalara sahip e, şehirlerden bir tanesi arkadaşlar.